Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Ali Krat isimli kişiyi tanıtacağım sizlere. Şimdi biliyorsunuz, ben size bazı videolarımda anlatmıştım. Ali Kat isimli kişiye abone ol, abone ol, abone ol, abone ol. O da beni bir gün böyle videomu görmüş galiba. Bilmiyorum. O da beni tanıtmış videosunda, tamam mı? Ben de şimdi onu tanıtacağım. Lütfen Ali Kat abimizi saygı duyarım. 1000 abone yapalım. Sonra anlatalım. En son 30 aboneydi. Ve 70'lerde bir videosu vardı. Ama şimdi 28 abonesi var. Düştü. 27'ye falan düşmüş olabilir, bilmiyorum. Ama 30 abone yok. Onu da netim işte. Onu da netim. Ben onda netim. Şimdi size Ali abi niye hani böyle düşürdünüz? Kaç tane takip mesela? 30 tane mi? 30 tane takipçisi var. Biz Ali abi o gün kavga ettiğimizde ben sosyalden küfür yazdım. Yani küfür işte, kötü kötü şeyler var. Mal mal dedim mesela. O da onun takipçileri işte size bana çok öyle, siz de bana saydınız. Bunu biliyorum. Ama şimdi sizden özür diliyorum ve biz Ali abiyle daha çok önceden başladık. Bu videoyu çekmem hiç anlamlı olmadı. Ali abiyi tanıtıyorum. Bu kadar. Başlıkta bu olacak. Ali abiyi tanıtıyorum. Pardon, Ali iki katı tanıtıyorum. Kanalı azıcık daha büyütelim ya. Benim takipçim yok. En fazla 4 tane falan. Ya. Ama Ali abi öyle mi? 30 abone. Daha benim yaşımda kanala başladığında tam 10 abonesi falan varmış. Ama bak ben şu an onun o benim yaşımdayken ben de aynı yaştayım. Ben şu an yapabiliyor muyum? Hayır, yapamıyorum. Siz de beni yapın ya. Neyse. Ali abi tanıtmayacaktık. O zaman başlayalım. Ali abi 11 yaşında, yok 10 mu 11, yok 10 yaşında mı ne bir çocuk. Kanalı var. Ve güzel de videoları var. O gün ben zaten, bir dakika falan oldu. O gün ben zaten ona o küfürleri, o mal oğlu mal falan o dediklerimi yapmam gerekiyor. Ama işte o gün çilemden çıktım ben. İşte takipçiler, sizden de özür diliyorum işte şu anda. Ali abinin takipçileri, bu videoyu izliyorsanız özrümü kabul edin. Çok önceden barıştık ama yani şu anda da yani affedersiniz, çok sevinirim. Sizi seviyorum. Bye bye.